Yüreğimizdeki bu umut hiçbir zaman bitmemeli. Gün gelecek, Halep'in bütün tarlalarında çiçekler açacak Allah'ın izniyle. Gün gelecek, Bağdat'ın o güzel bahçeleri güle doyacak Allah'ın izniyle. Gün gelecek, Musul'un topraklarında çocuklar güzel güzel oynayacak Allah'ın izniyle. Gün gelecek, Kudüs'ün semaları yeniden ezanı Muhammediye'ye kavuşacak Allah'ın izniyle. Gün gelecek, sadece İslam beldeleri değil, dikkat buyurun benim aziz kardeşlerim, sadece İslam beldeleri değil, dünyanın dört bir köşesinde vaat onun, söz onun, ben o sözü aktarıyorum. Her çadıra, kıldan tüyden yapılmış her çadıra, kerpiçten kiremitten yapılmış her eve Allah Muhammedun Resulullah ismini ya izzetle ya zilletle koyacak. Gün gelecek, bütün bir alem imanla tanışacak. Vaat onun, söz onun, biz de buna iman etmişiz. Demek ki gün gelecek, su akacak yatağını bulacak, taş düşecek menziline ulaşacak ve o gün asıl ümmeti Muhammed'in yüzü gülecek. Allah bizi o günler vardırsın. O günlere kavuşmak için elimizdeki fidanları muhafaza edenlerden etsin. Allah bu ümmetin şu kadar derdi varken imtihanlarını kaybedenlerden etmesin. Benim bundan ödüm kopuyor. Biliyorum ki siz benden daha fazla korkuyorsunuz. İnşallah biz ümmeti Muhammed'in şu acılı günlerinde, şu fitne günlerinde tefrikaya malzeme taşıyanlardan olmayız. İnşallah yatanlardan olmayız. İnşallah oturanlardan olmayız. İnşallah koşanlara çelme takanlardan olmayız. İnşallah elindeki fidanı ucuza satanlardan olmayız. Fidanı ufacık bir imtihan görünce elinden çıkaranlardan olmayız. Fidanı ucuza satıp başka sevdalara gönül kaptıranlardan olmayız. Fidan sulanması ister, sulanmak ister. O sulanmayı terk edenlerden de olmayız. Allah bizi Okçular Tepesi olarak nerede istihdam etmişse oranın gerçek manada hakkını vererek bu manada bazı şeyleri yapanlardan oluruz.